Sana çok yakıştı. Yıllarca bir şey arayıp tam bulduğun an ölmek. Nabzın duyuluyor ama gözünün ucuyla kendine bulutlar seçtiğin dünya yok artık. O çimlere yatarak o 100 yıl önceki 7 yaşın bitti ya da hiç olmadı. Güzel güzel sütler kaynamadı kanında, ne yapalım? Ne yapalım, sen ölünce karnını yavaş yavaş yardık. Odaya barajlar gibi boşaldı suyun ve suyuna çivili bir olmadı levhası. Ölünce 40 gün daha uzasın istedin bıyıkların, olmadı. Derinin altında gemi iskeletleri istedin, olmadı. Biliyorum milattan beri demire verilen şekil hiçbir zaman tam istediğin gibi olmadı. Ben gırtlağımdaki darlıkla ne yapılırsa onu yaptım. Borcumu yedim, 3'e kadar saydım, yüzükler taktım. Ama bu yüzüğün darlığı ne ki bırak gövdeme geçsin, bırak gövdem bir yüzükten geçsin olmamış fikirler gibi. Ben senin kaburganın altındaki orduya direnirim. Bırak bağırsın sırtında bir general. Olmadı. Sana güleceğiz. Sen altını çizdiğin cümlenin altında kaldın. Ağlayacağız, ellerini oynatmadan yumruğunu sıktın. Ağlayacağız, çalışırken kara bir şerit halinde aktı terin. Bu tırnak diplerinde birikenin hesabı sorulacaktı, olmadı. Seni diri tutan işte bu acı. Bu acının tekrar icadı. Sağlam kılan seni, seni 100 yıldır itip çeken bu köpekleri köpek yapan acı, sütünü bozan burası evin değil artık senin, böyle söyle herkese. O acı sana akşamları girilecek bir ev olmadı. Bir sedyeye uzandın, sedyeni itmeye çocukluğun geldi. Senin bu acı reçete. Ben karnında ölmüş üveyinim senin. Bir şey oldu sen gidince. Önce genişledi kelepçem, sonra daraldı. Yetiş ya Ali. Damar yolumdan iki cellat yuvarlandı. 41. gün biter dedi biri ölünün burnundaki sızı. Ya yanıldı eski ölmüşler, ya bu acı bildiğimiz gibi olmadı.